Vardo arti vare, çkimi beri nari çkvaşa, mi ordini miçkutu do, goysiri kumas işkvaşa, mi ordini miçkutu do, dido do nanina. Mi ordini miçkutu do, dido do nanina. Nanina dido, dido nana dido, dido nana dido, dido nanina. Nanina dido, dido nana dido, dido nana dido, dido nanina. Nanina dido, dido do, dido do nanina. Dido do, dido do, dido do nanina.
Gel. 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 Kapıyı. Gel. Gel. Gel gel. Gel buraya. Buraya gel buraya. Kalk. Kalk.
Huriya suyman gasu, skani mamulyas makukukilan, kankaleşa gamkumile, vaşile butaşile, kankaleşa gamkumile, dido do nani. Kankaleşa gamkumile, dido do nani.
Gelir bunun hayatı ya. İnan doğru dürüst çalmıyorum ha. Normal güzel sazlar var bizde de.
Nani na dido, dido na na dido, dido na na dido, dido na
Gönderdim saz diyor, gelmediler. Ben de kızdım dedim hiçbir şey gelmedi. Çalmıyor değil mi? Nerede? Ben yaparım yani.
nani na dido, dido na na dido, dido na na dido, dido na ni na. Nani na dido do, dido do, dido do na ni na. Dido do, dido do, dido do na ni.
Arkadaşım, ha, bak herkes konuştu lütfen.
Hadi hadi hadi.
Neydi ismi?
Hadi hadi.
İsmi neydi arkadaşımızın?
Vosvos.
Ali Bey.
Vosvos Ali, vosvos.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
<laughs> İlk Mehmet abinin yanında işe başladığımda bir Ömer abi vardı onun yanına gelen. Ben onun arabasına hastaydım. Ya 11-12 yaşlarında falandım. O zamandan beri içimde bir şey vardı.
2 sene olmuş.
Bir tane büyük motorum vardı Harley tarzında. İkisini de çok sevdim ama kararı Vosvos'tan kullandım. Onunla takas ettim. Aşağı yukarı 5-6 ay falan oldu arabamı alalı. Şu anda memnunum. Problem de yok. Gayet güzel. İyi anlaşıyoruz. <laughs> Hiç yolda bırakmadı. Sadece benzin bittiğine bırakıyor.
Sen var ya.
Bu kadar. Teşekkürler.
Evet abi var ya.
Teşekkür ederim.
Kesinlikle arabam beni bugüne kadar hiç yolda bırakmadı ve bırakmayacak da.
Peki bu konuda şu anda arabanın tekrar hayata döndürülmesi ilgili çalışan arkadaşın fikrini alsak.
Evet, buyurun.
Araba çok hor mu kullanılmış bakımda yoksa daha düzenli hale getirmek için mi?
Daha güzel olması için. Neydi o? Çaltıdere'ye çok daha güzel makyajlı gitmesi için.
Evet. Makyajlı. Yani bakımını şöyle açıklayayım Sayın Jüri. Bakımı üst döşemesi değişiyor. Yani motorla alakalı hiçbir problemi yok arabamın. Sadece süslenecek. Evet, estetik. Evet, estetik.
Tetikçi.
Mehmet Budak 91 puan.
Pembeden sonra başka renk yok
Yok valla.
Peki bir gün pembenin değişmesi gerekse hangi renk olmasını düşünürdünüz?
Koyu pembe.
Pembe ve tonları gidecek herhalde. Evet. Başka? Yeni ama arabanızın şu andaki bakım durumu nasıl sizce?
Şu an yani zaman buldukça baktırıyorum ama tabii ki aldığımdan daha iyi konumda.
Sorun yaşıyor musunuz?
Yok, hayır. Sadece bir kere ben öyle tabir ediyorum. Diş çıkardı. Gaz pedalı koptu. <laughs> Kepez üstünde ama yaptırdım yani. Şu an çok iyi. Benzini bitmedikten sonra hiç beni yolda bırakmıyor.
Bir defa yolda bıraktı herhalde.
Ha, evet, bir defa yolda.
Size hoş geldin demiş.
Yo, şeyi başkası kullanıyordu çünkü kızım sadece ben kullandığım zaman huysuzluk yapmıyor. Başkası kullandığı zaman herhalde çok mu gaza fazla bastı ya da ne olduysa nazar değdi herhalde.
Tetikçi.
Mehmet Budak 91 puan.